Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte Uno oynuyoruz. Evet, Uno zaten bildiğimiz Uno'dur. Uno'yu biliriz. Çok önceden oynanan bir oyundu. Hemen e, Yusuf'a bir davet isteği gönderdim. Kabul etti. Start diyelim, başlayalım. Bakalım kimlerle savaşacağız. <laughs> Savaşacağız yani Uno oynayacağız daha doğrusu. Oo bak orada gördüm, demirli kupalı birisi vardı. Benim kupam bronz ya. Hmm. Aa, kötü kart yokmuş. Hay. Hay. Şey adam hay dedi. Hay dediğinde engelledim. Aa, Yusuf da engelledi. İki kart alsın yine engelleyeceğim. Bekle, gülme emojisi. Toksikiz biz. E, e, toksikliği Edgar'dan öğrendik. <laughs> Brawl Stars'a döndük. Adam şimdi bana dört kart falan göndermesin. Neyse. Gönderelim. Oo, ben bitiriyorum. üç kart kaldı. Bu tur üç saniye sürdü. Aa, neyse benim takım arkadaşım şu an gördüğünüz e, o kişi Yusuf Uno. Uno diyelim, ceza yemeyelim. E, şey e, o kartları görebildiğim karşıdaki kişi atacak hayal eden kişi Yusuf oluyor. Yusuf yumurta attı. <laughs> Hadi son kart ya. Hadi hadi maviye çevir şunu. Hadi maviye. Hadi mavi yap da bitirelim şu işi. Kart aldı. Play. Uno dedim yine. Hadi bakalım. Hadi ya. Şu rengin mavi olması lazım. Mavi yapın şu rengi. Mavi. Ya çarpı atıyor bir de ya. Ulan! Çıldırttınız. Oha, yine çarpı attı. Çarpı ile saçmışlar. Sonsuz çarpı kartları var bunların. İnanmıyorum ben. Ya nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Adama geri döndürdü. Adam kart mı çekecek? <laughs> Yamla. Adama kart çektirdi. Vakit geçiyor benim yararıma. Red. Red yok ya. Hay hırsınızı ya. Bir dakika. Ne oldu ki? Ben mavi beş atacağım. Blue. Blue. Hadi hadi. Birinci benim miyim? Hayır, birinci adam oldu. Hayır. Neyse ben dört eksi puan yedim de Yusuf yirmi eksi puan, yirmi sekiz eksi puan yedi.
Play game with the Hay reklamınıza ya. Reklam mı? Bura lehl reklam. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, şu Uno resimli kişiler çok zorlandırıcı oluyorlar ya. Umarım zorlandırıcı, zorlayıcı oluyorlar. Ya of ya, sadece bir tane bu iyi kart. Ay. Hay, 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 hay. Herkes. Tamam. Diğer tur rengi sarı yapacağım. Uuu, Yusuf'un kartlarına bakın. İki tane renk değiştirme, bir tane artı dört kartı var. E ben rengi sarı yapmak istiyorum. Rengi red yaptı. Em, <laughs> rengi sarı yapıyorum. Kesin renk değiştirmeyi kullanacak Yusuf. Kullanma renk değiştirmeyi ya. Bak bunu açacağım. Bu, bunu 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 açacağım. Dört kart. Um, adam gitti. Adam gitti. Adamı götürecek. Challenge'ı kazanmaz umarım ama dört kart kalmayı kabul etti. Hoppa. Adama verelim bir şans en azından. Ha rengi ma rengi şey sar e, rengi ma sarıyı bitirecektim ben. Aa, Yusuf'a geri gönderdi. Yusuf rengi kırmızı yapacak. Ay, yapmadı, garip. Yapmasını beklerdim. Dört yaptım. Dört yaptım. Evet. Dört. Bekleyin, klasik emoji göndermeliyim. Bak. Çarpı atışı. Aa, ona da çarpı at. Herkes niye çarpı atıyor lan? Rengi mavi yapıyorum. Şey, benim de Uno lazım. Hep play oyna. Uno yapacağız. Hadi be. Umarım çarpı atmaz. Renk sarı olsun. Bitireceğim eğer engelleme yapmazlarsa. Bekle. Hoppa. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Aynı anda gönderdik emoji. Bitti. An, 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 an. Basitti. Önceki turda yendik sonuçta. elli dokuz T L verdi ya. Keşke altmış olsaydı. Yine reklam gönderme.
Ha, göndermedi reklam. İnanılmaz. Let's start. Reklam normalde gönderir. Daha az önce gönderdi. Çok kötü bir reklam gönderdi. Okey yüz bir okey V I P reklamı geliyor karşıma. Bu reklam da fena bir şey ha. Hep karşıma çıkıyor. Çok garip bir reklam. Bir ara başka bir videomda da çıkmıştı. İki tane çarpım var. Tek o var. Yusuf da, Yusuf da iyiymiş aslında. Hay. Ee, ben de kırmızı çarpı atayım. Normalde mavi atacaktım ama boş verdim. Oh, ben de mavi çarpı atayım. Herkes engelledik valla. Mendil eline, mendil ben bir aldı. Ben mavi atacağım. Mavi at, mavi at, mavi at. Hadi sen de at. Senin ırzını. Neyse. Ya rengi yeşil yaptı ya. Hadi Yusuf da yeşil. Ay sarı yaptı. Sarı bende de sarı yok ama. O iki kart gönder Yusuf. Yes. Ben de iki kart göndereceğim. Şey rengi mavi oldu. O da iyi. <laughs> Bekle. Onu şöyle belli edeceğiz. Ama rengi yeşil yaptı ya. İyice bana iki kart gönderdi. Vay seni. Neyse Yusuf kazanınca ben de kazanmış olacağım mantıken. Takım arkadaş olduğumuz için. üç attım. O da üç attı. Ne bir üç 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 macerası. Diğer tur bir atacağım. Yusuf'ta bir var fark ettiyseniz. Aa gitti. Kırmızıya mı yapsam? Yeşil olsun. Yeşil devam etsin. Şey, Yusuf iki kart verdi. İyi. Buradan çekelim. Play. Evet. Yumurta attı. Vay seni. Ha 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 ha. Hit uno. Hit uno. Ve ve kazandık. Ben de emoji göndersem bir şey. Bu sefer kırk altı gönderdi. Çünkü önce, önceki tur kazandıran bendim. E, bu tur ise kazandıran Yusuf oldu. Lütfen reklam gönderme. Ya sana ne dedim? Reklam gönderme be o. Reklam geldiğinde kesin. Ha yüz bir okey V I P ne ya? Başlayacağım artık şu yüz bir okey V I P sevdana. Start mı? Bak yüz bir okey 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 yüz bir okey okey rüyama gelecek yüz bir okey artık ya. Oo, kaç? Oo dört kart var, dört kart. Hmm, dört kart artı. Dur atmayacağım. Atmayacağım ben, atmayacağım onu, indir indir onu. Hı.
sekiz attı. La kart havada kaldı. Heh. Ben de çarpatım. Maviyi bitireceğim elimdeki artık. Tamam, bitirdim. dokuz attım. Renk red. Bende de red var. dört kartı yakında açacağım. Evet, sen beni derim. Oo. Aa, ben, ben bunun intikamını soracağım, bekleyin siz. Hı. Yine iki kart attı. Öyle mi? Şey, yeşil yapacağım. Yeşil. Yani dört kart çek lan. Challenge'a girsin de altı kart çeksin. Ne oldu? Hayır! Challenge'ı kazandı. Ben çektim dört kartı. Ya ben de ben de olmuyor böyle ya. Ama haksızlık mı ya? İki kartta da challenge olsaymış. Adam Uno yaptı. Ula. Ula ne yaptın ya? Rengi sarı yaptım. Umarım sarı yoktur. Umarım sarı yoktur. Umarım sarı yoktur. Sarı yokmuş. Çarpı atacağım. Oynamasın. Altı attım. Umarım yoktur. Umarım yoktur. Yok. Güzel, renk kırmızı oldu. Yine yeşile çevireceğim rengi. Çünkü bana yeşil lazım. İki kart. Oo, Yusuf dört kart geldi. Ben de iki kart geldi. Yusuf dört kart atacak kesinlikle. Atmadı. Adam bunu yaptı Yusuf. Diğer tur kesinlikle dört kartı atmalısın. Yoksa bu bizi çiğ çiğ yer. Rengi mavi yapsın bence. Çabuk at şu dört kartı. Ne? Aman. Ulan çabuk ol. Dört kartı at. Çabuk dört kartı at. Ulan çabuk at. At kırmızı renk. Dört kart gönderdi. Yusuf'a da iki... Yusuf'a kartı çoğaldı. Yusuf Uno mu demedin? Neyse. Renk sarı oldu. Çarpı atacağım. Neyse, şu an birinci biziz. Birinci biziz. Çarpı göndereceğim. Cape. Haydi haydi haydi. Ne? Hadi ben de desem. Bak gönder. Time out oldu. Kazandık. Hayır, kazanamadık.
Nasıl? Ya ama çok çekişmeli gitti ya. Vallahi diyorum çok çekişmeliydi. Umarım reklam göndermez. Reklam gönderme. <laughs> Göndermedi. Nasıl olabilir ya? Ya o nasıl bir kayma şekli? Ben orada dört kart, neyse. Allah, çok iyi turdu ama ya. Bakalım iki kart var. Dört kart geldi. Dört kart geldi. Yes. Hay. Hay. Hay'a birazdan iyi bir giriş yapalım. Renk sarı olunca tabii. <laughs> Senin ben. Şimdi ilk dört kartı kullanmayacağım. Dört kartı baştan kullanmam mantıksızlık olur. Rengi değiştir. Her kırmızı oldu. Lan senin. E ben de iki kart gönderiyorum lan. Bekle. Gülücük. Ha ha ha. Yusuf'a dön. Yusuf'un iki kartı kaldı. Rengi yeşil yapacağım. Dört kartı gönderip rengi yeşil yapacağım. Yeşil mi yapsam şimdi? Oğlum bana sıra bana bana sıra gelmiyor. Bana sıra gönder. Gönder. Rengi yeşil yap. He he ne oldu? He? Hayır! Ne? Yusuf önde en azından. Yusuf da önde değil artık. Hayır. Geyip at. Geyip attım. Sen bekle lan, ben sana diğer tur dört kart göndereceğim. Bekle, yakın gelsin dört kart göndereceğim. Şimdi dur. İki kart. Ne gülüyorsun lan, konuşma. Zibidi. Hangi... Ben bitirebilir miyim? Hayır. Rengi yeşil yapmalıyım. Ve dört kart göndereceğim. Yusuf rengi yeşil yap. Rengi yeşil yap. Kart da işte geldi ha. Hadi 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 hadi. Seri oynayalım. Ele sen mi? Sarı oldu renk. Sarı atacak. Hadi. Haydi. Benim dört kartım var. Onu atacağım. Acilen atmam lazım daha. Rengi yeşil yapacağım. Renk zaten yeşilmiş. Neyse. Bir dakika, nasıl ben öne geçtim? Oy, altı kart çekti. Ne oldu lan? İki saattir gülüyordun.
Ben kart çekeyim mi? Yes be! Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Sarı atacağım. Yusuf'a giyip attı. Zaten Yusuf'un şey, mavi bir şey yapabilir miyim? Yok, mavi yapmam lazım. Hayır. Ben birinci miyim? Ben nasıl hala birinciyim lan? Kazandık değil mi? Yes be, kazandık. Benim sayemde. Oy gönder gönder. Dar ben de klasik turdayız. Bende birçok tur açık da Yusuf'ta değil. Yine reklam gelecek ya. Ya hayır reklamımıza. Evet. Git. Start. Vallahi çok iyi oynuyorum ha. Ya bu son turum olsa artık kapatacağım. O adam, o adamın I V'si vardı. I V kupa yani nasıl bir tur kupaysa artık baksanıza adamın Nikiki denen kişinin. Adama yumurta atabiliyorum. Yumurta atacağım. <laughs> Neden attığımı bilmiyorum. Çok az paraydı. Yusuf'un kartlarda dört kart var ama Yusuf'un kartı baştan. Oha. Hay. Hay. beş attım. Renk kırmızıdır. Gabe attılar. <laughs> Yusuf dört kart at bence. Bana da Gabe at. Ben de Gabe atacağım. Bir dakika bekle sen. Gabe. Ne oldu? Ha, ne oldu? Sen güçlü olsan ne yarar oğlum? Green, green. Challenge diyor. Hadi challenge'a girdim. Kazan. Kazanamadım challenge. Hmm. Dört kart artık. Dört kart at. Dört kart at ya. Dört kart at. At şu dört kartı. At, adam bir karta düştü. O sonunda be. Hmm. Challenge'ı. Ne? Hayır hile hile. Ne gülüyorsun lan? Yumurta atacağım kafanı, bekle bekle. Allah'ın yumurta. Hmm. Green gönderdi ya. Hmm. Challenge'ı kaybetti, yüz altı kart. Oha. Ulan kartlarımızın sayısı bini aşacak yakında ya. Uzayı geçecek. Dört kart çıkmadı. Neyse. Dört kartlar falan çıkar diye bir şansımı denedim de. Yine bir deneyeceğim. Elimden geldiği kadar kart alacağım. Zaten kartım yeşil oldu. Aa.
Bread. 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 Adam ikisi de Uno yaptı ya. Ya iki... Komik mi lan? Yumurta atacaktım da gitti. Ya on sekiz dakika sürdü, videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tur hariç diğer turların hepsinin mükemmel olduğunu belirtmek isterim. Ve yok. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Reklam, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Devamlı gelmek, devamı için like atın. Ya da yorumlara yazın. Zaten gönderilerde ne istiyorsunuz diye paylaştım. Hello Neighbor videoları paylaşmaya devam edeceğim yakında. Dur bakıyorum baya.